Ege Telgraf Televizyonu'ndan mutlu günler. Hayatın İçinden programımızda sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızda kış ve soğuk acilleri ilk yardım konusunu konuşacağız. Soğuk yüzünü iyice göstermeye başladı. Bu konuda bakalım nelere dikkat etmemiz gerekir? İlk yardım konusunda neleri bilmemiz gerekir? dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Acil Tıp Anabilim Dalı'ndan emekli olan ve aynı zamanda Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Tıp Fakültesi öğretim üyesi, İzmir Tınaztepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Misafir Öğretim Üyesi ve Herkes İçin Acil Sağlık Derneği Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Gürkan Ersoy hocamız bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Çok teşekkür ederim İlkay Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ne güzel.
Evet, bizi kırmayıp geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir yazın başında yaz acilleri ve ilk yardım dedik.
Teşekkür ederim. Yazacı.
Şimdi tabii ki çok önemli kış ve soğuk acilleri ilk yardım. E, şu an tabii ki soğuklarda iyice kendini göstermeye başladı. Tabii dikkat etmemiz gereken noktalar var.
Çok.
Ama onun öncesinde hocam ilk yardım nedir? Kim uygulayabilir? Bu çok önemli. Biz çünkü Türk milleti olarak hemen yardım edelim istiyoruz bazı noktalarda ama yardım ederken de belki de farkında olmadan zarar da verebiliyoruz. Neler söylersiniz hocam?
Çok güzel. İlkay Hanım, öncelikle çok teşekkür ederim bu fırsatı bana verdiğiniz için, böyle güzel bir e, ekranda, böyle bir güzel bir mekanda.
Sağ olun hocam.
E, ilk yardım ne demek? Önce şunu söyleyeyim, yani bilmiyorsak yapmayalım.
Evet.
Bilmiyorsak yapmayalım. Yani önce Hipokrat'ın biliyorsunuz bir meşhur sözü vardır. Primum non nocere. Yani önce zarar verme. Bizim tıpta bu en önemli kuraldır. Önce zarar vermeyelim. Bilmiyorsak yapmayalım. O anda unutabiliriz, bilmiyor olabiliriz, heyecanlanabiliriz, kendimizi kötü hissedebiliriz. Sadece ve sadece yüz on iki nolu telefonu arayalım ve yardım isteyelim. O bile bir ilk yardım. Böyle bir girişten sonra tanımını yapalım o zaman.
Evet. Evet hocam.
İlk yardım ne demek? İlk yardım bir kaza, yaralanma, hastalık durumunda olay yerindeki imkanlarla yapılan tıbbi olmayan bir tedavi.
Ve mutlaka bunun bir sağlık kuruluşunda tamamlanması gerekiyor. Şimdi biraz uzun oldu. Ben bunu böleyim.
Acil müdahale. İlk anda acil müdahale aslında.
Acil, acil müdahale. Ama içinde ilaç yok, alet yok vesaire ve bunu halk, vatandaş yapabiliyor.
Evet.
Tek şartımız ne? Eğitimini almış olsun.
Evet.
Bilmiyorsa yapmasın.
Yapmasın, hiç e, uygulamasın.
Uygulamasın.
<laughs> Peki hangi hastalıklarda ilk yardım uygulanabilir?
Aklımıza gelecek her şey.
Her şeyde.
Her şey. Ne bileyim, hemen aklıma gelen işte trafik kazası, elektrik çarpması, soğuklardan bahsettik, donmalar, aklınıza gelecek kusma, bayılma, koma, trafik kazası, yüksekten düşme, darp, hepsinde.
Hı hı. Hepsinde.
Hepsinde.
Ama e, her zaman söylüyoruz, ilk yardım eğitimi almış olması lazım. Yani illa hani doktor, hemşire, sağlık memuru, paramedik, e, acil tıp teknisyeni olmak zorunda değil. Sadece ve sadece ilk yardım eğitimi almış olması lazım.
Evet.
Peki hocam, havalar soğuk ve baya baya <laughs> soğuk artık.
Soğuk.
Soğuk havalar ve acilleriyle ilgili ne söylersiniz?
Çok güzel. Ee, öncelikle teşekkür ederim. Dediğim gibi zamanlama da çok iyi.
<laughs> Sağ olun hocam.
Yani sizleri tebrik etmek istiyorum bu konuda.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok soğuk. Yani ben dün basında okudum yine mesela İzmir'imiz için. Tabii İzmir değil, yani bütün Türkiye için bu geçerli.
Evet evet.
Normal zaten Aralık ayındayız. Yani son on yılın en soğuk kışı geliyor deniyor.
Eyvah eyvah.
Havalar soğudu gerçekten.
Buzlanma ve don olayı başladı çünkü. Evet evet hocam.
Başladı değil mi? Çok dikkatli olmamız lazım. Peki ne, yani yakında mesela yılbaşı geliyor. İşte e, okullar tatil olacak veya yılbaşı tatili nedeniyle aileler işte İzmir'de Bozdağ, işte Bursa'da Uludağ, Erzurum'da Palandöken vesaire belki yerlere gidecekler. Tabii sadece spor olarak, zevk olarak, hobi olarak bu gidenlerimiz değil ama sokakta çalışan çok değerli polisimiz var, jandarmamız var, askerimiz var, çöp toplayan kişiler var, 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 herkes var.
Evet evet. Tabii.
Ee, tehlikeli. Yani don, donma tehlikeli ve ölümle sonuçlanan bir şey.
Evet.
Çok dikkatli olmamız lazım.
Evet. Peki hocam, e, baktığımızda tabii ki soğuk acil durumlarını da hani e, açtığımızda soğuk hava koşulları altında e, karşılaşılan sağlık problemleri. Bunları da biraz açabilir miyiz hocam?
Tabii soğuk havalarda daha sık hastalanıyoruz. Burada e, en, ben de çok üşürüm, sevmem soğuğu.
Evet, ben mesela çok üşürüm. <laughs> Mutlaka şurama böyle bir atkı, bir şal gibi bir şey e, takmam lazım şu boyun kısmıma özellikle.
Çok güzel bir şey.
<laughs>
Yani yaptığınız şeyi çok önemsedim.
Evet.
Neden? Sonunda söyleyeceğim şeyi başta söyleyeyim. Bizim tıpta en önemli kural korunmadır.
Korunma değil mi hocam?
Tedbir almaktır. Yani hasta olmamak için, donmamak için tedbir alalım.
Evet, evet.
En ucuz, en etkin tedavi korunmadır.
Evet.
Hani olabilecek en kötü şey ne? Donmalar. Yani buna dikkat etmemiz lazım.
Evet.
Bir de dediğim gibi kış aylarında e, grip vesaire gibi hastalıklar artıyor. Çünkü e, herkes kapalı yerde olduğu için daha yakın temas halinde, o yüzden birbirine bulaştırıyor herkes.
Haklısınız. Ve özellikle de toplu taşıma araçlarında bu sorunla karşı karşıya kalıyoruz.
Toplu taşıma. Tabii.
Sabahleyin o kadar çok kalabalık ki tıklım tıklım öksürenler, tıksıranlar ve tabii ki ne oluyor?
Kesinlikle.
Hastalık da yayılmış oluyor.
<laughs> Maalesef.
Peki hocam soğuk hava koşullarının vücut üzerindeki etkilerini biraz böyle açacak olursak. Çünkü hani vücudun soğukla karşılaşıldığında yaşadığı biyolojik değişiklikler de var. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Çok güzel. En başta mesela soğuk havada e, normalde biliyoruz, biliyoruz ki vücut ısımız herkese, yani sağlıklı bireylerde otuz altı buçuk otuz yedi derece santigrat civarında, ama soğuk havalarda, işte buzlu ortamlarda, karlı ortamlarda bu ısı, hava, daha sonra vücudumuzun ısısı otuz beş derece santigratın altına düşecek olursa insanda donma tehlikesi başvuruyor, başlıyor.
Evet.
Peki insan titremeye başlıyor. Neden titriyor?
Evet, evet.
Hani kaslar kasılarak enerji üretmeye ve vücudu ısıtmaya çalışıyor. Yani kendini korumaya çalışıyor. Ama yetmiyor. Tüylerimiz, kollarımızdaki, vücudumuzdaki tüyler dikleşiyor. Tüylerin arasında hava birikerek vücuttaki sıcaklığın dışarıya gitmesini, dışarıdaki soğukluğun da vücudumuzun sıcaklığını etkilemesi engellemeye çalışıyor.
O.
Eğer başarabilirsek kurtuluyoruz ama başaramazsak kişide özellikle bizim ekstremite dediğimiz işte uç bölgeler, burun, işte eller, ayak parmakları, erkeklerde penis, testisler donmaya başlıyor ve kalp etkileniyor, nabız yavaşlıyor ve kişi uykudayken ölüme geçiyor maalesef.
Maalesef. Maalesef, evet. Bu donmanın belirtileri. Yani ve donmada aslında biraz önce anlattığınız gibi evet, e, dikkat etmemiz lazım.
Donma.
Üşüdüğümüzde işte vücut ısısı dışarı çıkıyor, soğuk hemen içeri giriyor. Bu da tabii ki donma. Peki, e, vücudumuzun hani bütün anladığım kadarıyla biraz önce saydığınız tüm bölümleri risk altında. Özellikle eller, ayaklar, burun, kulaklar, buna özellikle çok dikkat etmemiz lazım.
Kesinlikle.
Hatta bazı filmlerde görüyoruz böyle burnu donuyor, kulağı <laughs> donuyor ama o zaman da tabii ki, e, kopma sağlık sorunu da gündeme geliyor değil mi hocam, yanılmıyorsam?
Kesinlikle. Tabii. Çünkü cilt çok hassaslaşıyor.
Evet.
Özellikle sizin de söylediğiniz gibi burun, kulaklar, parmaklar, ayak baş parmakları çok tehlikeli.
Hı hı.
İlk donan yerler oralar ve vücudumuzda baloncuklar oluşuyor. Mesela orada hemen aklıma geleni söyleyeyim. O baloncuklara lütfen dokunmayalım. Çünkü çok kolaylıkla patlayabilir ve son derece iyileşmesi zordur.
Oo.
Yani kişiyi taşırken vesaire dikkatli olalım. Onları patlatmamaya çalışalım.
Peki hocam soğukla gelen, e, donmayla yani şok durumu arasında bir fark var mı?
Sonuçta aynı. Şöyle soğukta şok şöyle oluyor. Mesela don, yani donmuş bir kişiyi e, kurtarıyoruz o karlı soğuk ortamdan.
Hı hı.
Sıcak bir ortama getirdiğimiz zaman ortam çok sıcak olmamalı.
Evet.
Çünkü çok sıcak olursa damarlarımız aniden genişliyor ve kişide şok tablosu oluyor ve tansiyonu düşüyor.
Ay, evet.
Onun için kişiyi ılık bir ortama getirelim. Çok sıcak bir ortama getirmeyelim. Yavaş yavaş ısıtalım.
Evet, bu da önemli bir nokta. Bunu ilerleyen dakikalarda biraz daha belki açacağız. Soğukta hocam bir kişi donma belirtisi gösteriyorsa ilk yardımda e, hangi adımlar atılması lazım?
Çok güzel. Mesela ben dondum, donuyorum ve siz bir ilk yardım gönüllüsü olarak e, fark ettiniz.
Hı hı.
İlk yapacağımız şey, ön, hani Türkçe'de bir kelime vardır, deyim vardır. Önce can, sonra canan diye.
Doğru.
Önce kendimizi koruyalım. Yani İlkay Hanım önce kendisini koruyacak. Çünkü ortam zaten donmaya müsait, soğuk.
Hı hı.
İlkay Hanım da Allah korusun donabilir. Önce kendimizi koruyalım. Bu bir. İkincisi, bizim tek başına o donan kişiyle mücadele edemeyebiliriz. Gücümüz yetmeyebilir, bilgimiz yetmeyebilir. O yüzden devleti çağıralım. Devlet kim? yüz on iki.
Evet.
yüz on iki nolu telefon. İşte yerine göre meskun bir alandaysa polisi de çağıralım.
Hı hı.
O da yüz on iki. İşte dağlık bir alandaysa jandarmaya haber verelim. Mutlaka yardım çağıralım.
Evet.
Ve bu arada mesela cep telefonumuzu çok az kullanalım ki hani onun yaydığı sinyalle bizi bulabilsinler, daha rahat bulabilsinler, şarjı bitmesin. Ve kişiyi, donan kişi, yani siz mesela Gürkan Ersoy'u yavaş yavaş o ortamdan uzaklaştırmanız gerekiyor. Çünkü orada kaldığı sürece donmaya devam edecek. Ne yaptınız? İşte bulabildiğiniz en yakın binaya beni taşıdınız.
Hı hı.
Orada kişiyi soymak lazım. Gürkan'ı soymak. Neden? Çünkü o üstümüzdeki ıslak kıyafet daha çok üşümemize neden oluyor.
Doğru tabii.
Rüzgardan, rüzgardayken insan daha çok üşür. Islakken daha çok üşür. Eğer Gürkan'ın, yani burada Gürkan bir örnek sadece, veya kişinin eğer şuuru açıksa, yani ne demek bu?
Tabii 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 hocam.
Sizin gibi benim gibi sağlıklı konuşabiliyorsa, işte çok güzel.
Bugün günlerden ne?
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Adınız ne?
<laughs> Adınız ne? Gibi çok basit.
Evet, evet. Kendinde mi?
Kendinde ise o zaman ılık su, çorba, meyve suyu gibi şeyler verebiliriz ki içeriden de ısıtsın kişiyi ve soyduk. Eğer soyamıyorsak, dışarıdaysak çalılarla örtebiliriz üstünü. Ee, ve dediğim gibi hani eski Türk filmlerinde, tabii hepsine ben hayranım ama <laughs> e, filmlerde gördüğümüz gibi böyle karla falan kişinin üstünü ovmayalım.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Daha çok ya- yanık olacak, yarı olur değil mi hocam yani?
Böyle bir şey. Çok kötü yer olur.
Karla, evet ten.
<laughs> Yakar.
Evet, bunları yapmayalım sevgili seyirciler.
Yapmayalım. Onları yapmayalım.
Yine şimdi film, Türk filmi demişken hocam <laughs> alakasız bir konu ama şimdi e, Türk filmlerinde de şöyle bir şey, yılan soktuğu zaman hemen o zehri emerler <laughs> döker. Böyle bir şey de yok.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Evet, filmlerin o kısmını evet seyredelim ama o kısımlarını pek dikkate almayalım sevgili seyirciler, öyle bir şey yok.
Yok. <laughs>
Evet, e, tabii ki biraz önce söylediğiniz gibi donmada sıcak tutmak çok önemli ama birdenbire sıcak değil dediniz, ılık ılık.
Yavaş.
Buna dikkat etmemiz lazım. Peki soğuk havalarda yaralanma varsa, ne bileyim bir kesik varsa, e, sıyrık varsa burada nasıl bir müdahale söz konusu?
Yani eğer kanıyorsa mesela üzerine direkt temiz bir bez parçasıyla bastırarak e, en, en yakın sağlık kuruluşuna mutlaka müracaat etmemiz lazım ama soğuk hava nedeniyle kişide baloncuklar oluştuysa onları patlatmayalım, ellemeyelim.
Hı hı. Evet. Patlatmayacağız.
Çok rahat, çok kolay yırtılır onlar ve iyileşmesi çok zor.
Evet. Evet. Peki hocam dışarıda soğuk havada işte <clears throat> polislerimizden bahsettik, dışarıda çalışan temizlik görevlilerinden bahsettik. Ne yapsınlar, nelere dikkat etsinler?
Güzel. Ne, önce, heh, çok güzel. Ee, önce tedbirli çıkalım. Yani ne demek Gürkan tedbirli çıkalım?
Yün mü giysinler, iç don mu giysinler?
Çok güzel. Onları giysinler, işte on giysin, yün giysin ama mümkünse kat kat giyinsin.
Hı hı.
Yani kat kat.
İnce ama kat kat.
Neden?
Evet.
Çünkü katlar arasında hava birikiyor ve bu hava, hani termosumuz vardır mesela evlerde, vücut ısımızı koruyor.
Evet. Evet. Hı hı.
İnce kat kat giyinsin. İkincisi işte sizler çok güzel söylediniz. İşte bere takalım, şapka takalım, eldiven takalım.
Evet.
Ee, onun dışında alkol almayalım.
Evet.
Alkol içeriz, içeriz, içmeyiz. O ayrı bir konu. O, o kişinin tercihidir.
Evet, evet, evet.
Ama alkol, yani soğuk havalarda alkol tehlikeli.
Evet.
Neden tehlikeli? Çünkü insanlar korunmak için, ısınmak için alkol alıyor.
Hı hı hı. Onu da filmlerde görüyoruz, onu da inanmayın.
<laughs> Ben kendim de yaptım biliyorum.
<laughs> Oh, denedim diyorsunuz ama siz denemişsiniz.
Denedim.
<laughs>
<laughs> Gerçekten ısıtıyor. Yani acayip ısıtıyor.
Ama sahte bir şey.
Ama sahte.
Sahte, inanmayalım, evet.
Neden? Çünkü uyku veriyor.
Tabii. O zaman daha çok donar insan.
Evet. Tabii. O soğuk ortamda uyu- uyuyorsunuz ve donarak ölüyorsunuz.
Evet. Hı hı. Evet.
Onun için almayalım alkol.
Dikkat edelim. Peki hocam, e, tamam dışarıda görevli olanlar ayrı. Onun dışında çıkmak durumunda olan yaşlarımız var, çocuklarımız var, hamile olanlarımız var.
Güzel.
Bunlar nasıl dikkat etsinler?
Çok güzel.
Yine aynı şekilde geçerli.
Bu kurallar geçerli.
Evet, geçerli.
Geçerli. Hani bir de ben şuna ilave etmek istiyorum. Mesela e, işte kar olan bölge, işte Bozdağ'a yaşlarımızla birlikte gezmeye gideceğiz mesela.
Evet.
Bir defa önce orada tedbirimizi alalım. Tek başımıza çıkmayalım. Neden? Çünkü hani ben mesela donarsam siz beni kurtarırsınız.
Evet.
Yani en azından haber verirsiniz. Yani iki kişi olalım.
Tabii, tabii, tabii.
Devletimizin oradaki kurallarına uyalım. İşte ne diyor mesela? Çığ tehlikesi diyor. İşte zincir takın diyor mesela.
Hı hı, hı hı.
E, çığ, onlara mutlaka uyalım. Gitmeyin veya işte kar lastiği takın diyor.
Tabii, tabii.
Onlara uyalım. E, onun dışında çok özel bir şey yok.
Evet. Beyin ve vücut sıcaklığı arasındaki denge de çok önemli değil mi hocam?
Pardon.
Beyin ve vücut arasındaki denge.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle uyanık olmak lazım.
Bunu da unutmamak lazım.
Ve dediğim gibi bizim vücut sıcaklığımız otuz altı buçuk ila otuz yedi derece civarında.
Evet.
Bu otuz beşin altına düşerse çok tehlikeli ama
Evet. Peki hocam soğuk havalarda astım gibi solunum yolu hastalıkları olan kişiler, e, nelere dikkat etsinler?
onlar ilaç mutlaka hekimle mutlaka kontrol olsunlar.
Hı hı.
Çünkü mesela dediğiniz gibi siz söylediniz, yazdan çıktık şimdi kışa giriyoruz. Mutlaka kontrolümüzü yaptıralım. Hekimimiz yani doktorumuz mutlaka ilaçlarımızı tekrar düzenlesin ve dışarı çıkmamaya çalışalım. Ha, çıktığımız zaman da tedavimize çıksak da çıkmasak da mutlaka dikkat edelim ilaçlarımıza.
Hı hı. Evet. Ve dediğiniz gibi hani yalnız değil, mutlaka birisiyle çıkmamız lazım ama yalnız çıkıyorsak da tabii ki sorun yaşanıyorsa psikolojik olarak bakıldığında o da çok etkilenilir, öyle değil mi hocam, böyle bir durumda karşılaşıldığında?
Yani kesinlikle evet.
Psikolojik destek lazım bu durumda.
Yani orada psikoloji hep her şeyimizi çok etkiliyor.
<laughs> Evet, doğru.
Yani donmayı bile etkiliyor gerçekten.
Evet, onu da unutmamamız lazım.
Dikkat edelim. Evet.
Peki hocam, e, şimdi hani kı-, şeylerden bahsettik, Bozdağ hani gezilerden ama bir aynı zamanda da düzenli olarak böyle doğa yürüyüşleri yapan kişiler var. E, bunlar hava sporlarında karşılaştıklarında nelere dikkat etsinler?
Yani bu arkadaşlarımızın yaptığı şey de çok güzel. Doğada yürüyor, temiz hava.
Hı hı. Oh, temiz hava. Çünkü doğaya hasretiz.
Çok güzel.
<laughs> Ne yapalım?
Hasreti maalesef. <laughs> Özel bir önerimiz yok.
Evet.
Tekrar söylüyorum.
Hı hı, hı.
Yani mutlaka en az iki kişi çıkalım. Oradaki kurallara uyalım. İşte ileri gitmeyin. İşte çığ tehlikesi vesaire, donma tehlikesi gibi. Kat kat giyinelim.
Evet.
Yanımızda arkadaşımız olsun. Cep telefonumuzun şarjı tam olsun. Eğer üşümeye fark et, başla, üşümeye başladığımız anda hemen tedbir alalım ve kapalı bir yere girelim. Evet, orada mesela önerilen yöntemlerden bir tanesi de doğa yürüyüşünde.
Hı hı.
Diyelim ki bir arkadaşımız dondu. <clears throat> Pardon.
Evet.
Ve o anda kapalı bir yer yok vesaire. Orada önerilen bir şey kişiye sarılmak. Ee, sarılarak onu ısıtmak. Yani bendeki vücudumun ısısı ona geçiyor ve onu oradan korumak, ısıtmak, koruyabiliriz.
Isıtmak değil mi? Hı hı.
Hiçbir şey yapamıyorsak, kapalı bir yere sokamıyorsak rüzgarsız bir ortama şey yapalım.
Hı hı. Hı hı.
Yine hiçbir şey yapamıyorsak üzerine çalılarla örtelim. Yani doğada yürürken mesela.
Evet. Bu da önemli. Bir de hocam şey var, hani, e, yanlış bilinen, do-, pardon, doğru bilinen yanlışlar var. Hani bunlardan bir tanesini siz söylediniz zaten, hani yavaş yavaş, e, ısınması gerekir diye.
Çok güzel.
Ama işte böyle hemen sıcak çorba vermek ya da işte al sıcak ıhlamur vermek hemen vücut ısınsın diye. Bu doğru mu?
Değil.
Değil, değil mi?
Değil. Ee, yani çok iyi söylediniz. Yani eğer bir defa önce kişinin bilinci açık mı?
Hı hı.
Yani sizin gibi benim gibi sağlıklı konuşabiliyor mu?
Hı hı.
Konuşamıyorsa asla ağızdan hiçbir şey vermeyelim.
Evet.
Ha konuşabiliyorsa vereceğimiz şeyler ılık olsun. Ortam çok sıcak olmasın. Hemen kaloriferin yanına götürmeyelim. Ee, hani ılık bir, eğer şartlarımız uygunsa ılık bir e, havuz diyecektim.
Hı hı.
E, banyoda Küvetin içine kişiyi e, daldırabiliriz mesela ama çok sıcak olmasın çünkü e, tansiyon düşecek ve şoka girecektir.
Evet. Evet, burada yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş.
Evet. Yani doğru bildiğimiz yanlışlar yok artık sevgili seyirciler.
Esas kural bu.
O yüzden mutlaka bununla ilgili hani, e, bir eğitim almak lazım. Eğer hani eğitim alamıyorsak da işte, e, internetten, tabii güvendiğimiz yerlerden, doktorlarımızın söylemiş olduğu yerlerden ilk yardımla ilgili ufak ufak bilgiler edinmek lazım.
Kesinlikle.
Hani şu şey anlamda, tabii müdahale etme anlamında değil. O müdahale için mutlaka bir eğitim gerekli. Ama işte donmada işte hemen ıhlamur verelim, işte sıcak çorba verelim, sıcak bir ortamda hani bulunduralım. İşte bunlar e, önemli ama e, ufak da olsa çok değerli bilgiler. Bunları da unutmayalım.
Hemen bir şey paylaşmak istiyorum. Mesela müsaade ederseniz, yani yönetim kurulu üyesi olduğum Herkes İçin Acil Sağlık Derneği'nin katılımı serbest olduğu ayda bir yaptığımız ilk yardım online eğitimler var.
Estağfurullah hocam. Hı hı. Evet, evet, evet.
Yani onlara katılalım.
Aa, çok güzel. Evet.
Yani Herkes İçin Acil Sağlık Derneği'nin ücretsiz, herkes katılabiliyor, herkes katılabiliyor.
Ücretsiz. Herkes katılabiliyor.
Yani takip edelim mesela, onlara katılalım, bir fikrimiz olsun en azından.
Doğru. Yani önemli notları elde etmek çok önemli. Şu an için hani soğuk aciller, yaza girerken işte, e, yaz acilleri, trafik kazaları, birçok havuzlarda boğulma belki, böcek e, sokmaları.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani bunlar çok önemli sevgili, sevgili seyirciler, atlamayalım. Hani kendimiz olmasa bile etrafımızdaki bir kişi olduğu zaman hani ilk müdahalede bulunabilmek ya da hemen uzmanları çağırabilmek bu konuda çok önemli. Peki hocam, donmayı geçelim. Bu yine çok önemli olan konulardan bir tanesi de hani karbon monoksit, soba da zehirlenmeleri.
Çok güzel.
Her ne kadar birçok yerde hani elektrikli soba, doğalgaz olsa da ama kömürle ve odunla ısınan birçok insan var. Bununla ilgili neler söylersiniz? Duman zehirlenmesi.
Çok güzel. Müsaade ederseniz bir fıkra anlatayım önce.
<laughs> Buyurunuz hocam.
<laughs> e, Nasrettin Hoca, affedersiniz, merkepten düşmüş. Bana doktor çağırın demiş. Yani bir tane doktor bulup getirmişler. Oğlum böyle doktor değil demiş. Bana merkepten düşen bir doktor getirin demiş. <laughs> Benim ayağımdan. Yani ne demek istiyorsun diyeceksiniz.
Evet.
Ben kendim zehirlendim.
Oo, eyvah.
Karbonmonoksitle. Yani e, tabii uzun bir hikaye anlat, anlatmayayım şimdi ama yani hani eğitimle e, falan da alakası yok.
Evet.
İnsanız sonuçta, hata yapabiliyoruz.
Doğru. Tabii, tabii.
Olay ne? Olay e, tam yanmamış sobadan çıkan duman. Bu duman görünmüyor, hissedilmiyor, tutulamıyor, kokusu yok, tadı yok. Fark etmek mümkün değil. E, zehirliyor.
Evet.
Nasıl zehirliyor?
İşte birçok ailede öyle maalesef hayatını kaybetti hocam.
Maalesef. Nerede oluyor mesela? Genellikle bu tabii ki çok iyi niyetli olarak anneler işte çocuklarını, eşini işte çok soğuk havalarda kovalı sobayı yakıyor.
Hı hı. Evet.
Herkes tabii ev, evin şartları öyle.
Hı hı.
Ve o salonda ailecek çocuklar, eş falan uyunuyor.
Hı hı.
Sobayı da kapatıyor şeyini, bacasını ve o bacadan tam yanmayan odun kömürden çıkan karbon monoksit dediğimiz e, duman e, Bizi e, zehirliyor.
Evet.
Çok zehirli ama en kötü tarafı dediğim gibi hiçbir şekilde fark etmek mümkün değil.
Değil.
Yani kokusu yok, tadı yok, ellenmiyor, tutulmuyor, fark edilmiyor.
Hı hı.
Herkes uykudayken onu soluyar, solurken ölüme gidiyor.
Maalesef.
Sabah herkesin cenazesi bulunuyor.
Ay evet, maalesef.
Peki ne yapalım Gürkan?
Evet hocam, ilk nasıl müdahale olsun tedbir?
Ne yapalım? Önce tedbir alalım. Yani akşam yatarken annemiz, yani tabii ki eşimiz neyse yani gibi lütfen sobayı kapatalım.
Hı hı. Tabii tabii.
Yani sobanın olmadığı bir ortamda uyuyalım. Çünkü tehlikeli.
Hmm.
Bu bir. İkincisi, eğer zehirlendiğini fark edersek kişilerin hemen kapı pencere açalım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Tabii kendimizi de koruyalım. Şu ortamda biz de zehirlenebiliriz.
Tabii. Tabii.
Bir hava cereyanı olsun ve yüz on ikiyi arayalım.
Hı hı.
Mutlaka profesyoneller gelsin.
Evet.
Peki nasıl anlayacağız? Anlamak, vatandaşın anlaması çok zor.
Evet. Çünkü koku yok dediniz.
Koku yok, tadı yok, duman yok, hissedilmiyor.
Duman yok.
Ee, çok kötü bir şey.
Evet.
Ee, ay çok güzel.
Bir halsizlik, bir uyuklama hali mi?
Kesinlikle. Halsizlik, uyuklama hali, böyle burun akıntısı, baş ağrısı şiddetli, gözler kızarık ama zaten mevsimi hepimiz gribiz, zaten böyleyiz.
Hı hı.
İşte burnumuz akıyor, gözlerimiz kızarık, baş ağrısı var falan.
Hı hı.
Yani bizim acil servisteki hekim arkadaşın bile bunu yakalaması bazen zor oluyor. Ee, yapacağımız şey lütfen e, o sobalı ortamda, bacasız sobaların olduğu ortamda uyumayalım.
Oo. Hı hı.
Hatta oturmayalım yani fazla.
Evet. Ve yanarken de hocam hemen ağzını kapatıyorlar ya, onu yapmayacağız değil mi?
Yapmayalım.
Biraz bir açacağız, iyice tutuşmaya başladıktan sonra e, kapanacak belki de değil mi hocam?
Tutuşsun.
Bu da önemli.
İyice yansın o odun, o kömür iyice yansın ve bacadan çekip gitsin.
Evet. Çek- çekip gitsin. Bunu da unutmayın.
Mesela şofben e, çok tehlikeli. E, mesela bu şofben mesela banyoda olmamalı.
Evet.
Balkonda olmalı, başka bir yerde olmalı.
Hı hı.
Veya hava gazı, doğal gaz dedektörleri evde olmalı, kaçak olabilir. Bunları mutlaka tedbirini alalım.
Evet. Evet. Dikkat etmemiz lazım.
Çok tehlikeli mevsime girdik.
Bir de evet evet hocam. Ee, <clears throat> inşallah keyifli güzel geçsin diyelim. Peki hocam e, bu duman zehirlenmesinde yine şöyle bir yanlış bilgi var ya da doğru bilgi bilmiyorum, sizden öğreneceğim şimdi. Yoğurt yedirme.
Hiç alakası yok.
Hiç alakası yok.
Hiç alakası yok.
Evet, bu da böyle bir şey yok sevgili seyirciler.
Ha, yiyecekse yesin ama hiç yani...
Yiyin de ama hani o onu önlüyor diye bir şey yok.
<laughs> Yok, öyle bir şey yok.
<laughs> Evet.
<laughs>
E, ilk yardımı da burada öğrenmiş olduk. Peki hocam e, evde açık alanda tabii ki her, her şeye dikkat etmemiz lazım. Sobadan, ısıtıcı, ısıtıcıdan çıkan karbonmonoksit gazına dikkat edeceğiz. Ve bununla birlikte kış şartlarında yine araba kullanırken yanımızda olması gereken ilk yardım malzemeleri neler?
Çok güzel. Yani önce bir defa çıkmadan önce arabamızın bakımını yaptıralım.
Evet.
E, geri, kar ve soğuk olan bir yere gidecekse kar lastiği, zincir vesaire o tedbirleri alalım.
Evet. Hı hı.
Onun dışında ilk yardım malzemeleri kaza yapabileceğimizi düşünerek orada en yanımızda bulundurmamız gereken şeyler basit şeyler. Bir sargı bezi, bir atel dediğimiz tahta parçaları, bu kadar.
Evet.
Onun dışında özel hiçbir şeye gerek yok.
Yok.
Bir de boyunluk mutlaka gerekir.
Evet, değil mi hocam?
O çok önemli biliyorsunuz. Bütün işte medikal malzeme satan marketlerde var. Boyunluk alalım. Çünkü bizim vücudumuzun en kalın siniri boynumuzdan, sırtımızdan o omurgaların arasından geçiyor.
Hı hı.
Ama bir kaza sırasında o kemikler kırıldığı için, kırılabildiği için o şeyde sinirde kesilebiliyor.
Hı hı.
O yüzden <clears throat> kaza geçiren bir kişiyi hemen boyunluk takalım.
Evet.
Hatta o kişiyi arabadan çıkartmamız gerekiyorsa, hani neden e, bilmiyorsak çıkartmayalım zaten tedbir.
O da bir ayrı bir zarar verebilir değil mi? Yanlış bir yerden tutabilir.
Kesinlikle.
Belki kırık vardır.
Çok tehlikeli.
Evet.
Ama hani yüz, önce bir defa yüz on ikiyi arayalım. Telefon, telefon o, o birinci kuralımız.
Evet.
yüz on ikiyi arayalım. Ama diyelim ki araba yanıyor veya duman var.
Evet.
Hani çok mecburuz.
Mecburen evet.
Çok mecburen kişiyi çıkartmamız gerekiyor o arabadan. O zaman sanki o kişi evimizin en kıymetli eşyası, işte kristal bardak veya avizeymiş. Hani onu nasıl taşırız böyle taşırken öyle tutarak çıkartalım.
Evet. Hı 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 hı.
Ama varsa boyunluğunu mutlaka takalım.
Evet.
Ama en önemli şey yüz on ikiyi arayalım.
İhmal etmeyelim. Evet, onlara dikkat edin.
İhmal etmeyelim.
Peki hocam yine yağmurlu ve buzlu havalarda ayakkabı konusuna da girmek istiyorum. Onunla ilgili neler söylersin? Çünkü görüyoruz biz böyle gençler hani çok şık, güzel olsun diye ama kayan ayakkabılar var, kayabiliyor da.
Çok tehlikeli.
Evet.
Ve orada bir kontrolsüz bir düşüş var.
Evet, Allah korusun.
Allah korusun. Çünkü o anda kişi, ben veya genç arkadaş kayıp düşmeyi beklemiyor. O yüzden kontrolsüz düştüğü için ya kolunu kırıyor ya bir yerini kırıyor vesaire.
Evet, evet.
Onun için kışa özel e, ayakkabı giymemiz lazım. Ve şunu özellikle söylemek istiyorum. Dünyada altmış beş yaş üzeri insanlarda en önemli sağlık sorunu düşmeler.
Hı hı. Evet.
Düşmeler. E, onun için önerim en başta kendime, tabii ki haddim olmayarak size ve çok değerli dinleyicilerimize, çok değerli teknik ekipteki arkadaşlarımıza e, spor yapalım.
Estağfurullah. Tabii hocam, elbette. Evet, ah değil mi hocam?
Çünkü spor e, bizim e,
Kaslarımızı hareketlendiriyor, canlandırıyor.
güçlendiriyor. Evet. Düşme ihtimalimizi azaltıyor.
Evet.
Denge, denge çok önemli.
Evet. Bir, bir yarım, evet doğru söylüyorsunuz hocam.
Hayatta da denge. <laughs>
Bir yarım saat yapabilsek. Peki hocam son olarak neler söylersiniz sevgili seyircilerimize?
Son olarak e, inşallah çok güzel bir kış mevsimi geçirelim hep beraber. Çok ihtiyacımız var. Yorulduk. Herkes yorgun.
Evet, evet.
Dünya biraz karışık. İnşallah güzel günler geçirelim diyorum. E, Hep aynı şeyi söylüyorum. Ben önce size ve çok değerli kurumuma teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için, bildiklerimi paylaştığım için.
Sağ olun hocam.
Ama önce tedbir alalım.
Evet.
Yani hasta olduktan sonra, düştükten sonra, işte donduktan sonra, işte bir yerimizi kestikten sonra tedavisi güç, pahalı ve hiç yüz güldürücü değil.
Evet.
Tedbirimizi alalım, öyle gidelim. Hani her şeye rağmen yine de hastalanırsak veya işte donarsak veya işte düşersek tek arayacağımız telefon numarası yüz on iki.
yüz on iki.
Onu arayalım yeter.
Evet. Evet. Ve eğitim almadıysak, ilk yardım eğitimi almadıysak müdahale etmeyeceğiz.
Çok güzel. Çok güzel.
E, mutlaka müdahale gerekiyorsa da yüz on ikiyi arayacağız. Bunu da unutmayalım.
Çok güzel. Evet.
Hocam çiçekleriniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzeller.
<laughs> Sağ olun.
En sevdiğim çiçekler.
<laughs> Çok te- ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok zarifsiniz.
Sağ olun.
Biz de günümüzün anısını Ege Telgraf gazetemize armağan ediyoruz.
Hmm. Çok teşekkür ederim.
Stüdyomuz mis gibi koktu hocam.
<laughs> Çok ne güzel. Ben de bunu zevkle okuyacağım.
<laughs> Çok teşekkürler. Evet, bugün kış ve soğuk acilleri ilk yardım konusunu konuştuk. Gerçekten çok önemli. Kaçırdıysanız üzülmeyin. Tekrarını izleyebilirsiniz. dokuz Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Acil Tıp Anabilim Dalı Emekli Öğretim Üyesi, aynı zamanda Uluslararası Kıbrıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Öğretim Üyesi, İzmir Tınaztepe Üniversitesi Tıp Fakültesi Misafir Öğretim Üyesi ve Herkes İçin Acil Sağlık Derneği Yönetim Kurulu Üyesi Profesör Doktor Gürkan Ersoy hocamız bizlerle birlikteydi. Hocamız biraz önce size hatırlattı. Herkes İçin Acil Sağlık Derneği'nin ücretsiz online eğitimlerine mutlaka katılın. Doğru bildiğimiz yanlışlar var çünkü. Evet, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.